Atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızın bugüne kadar siyasette yirmi dokuz yılıma girdim. Kanal V bizlerin iyi günde kötü günde, Cumhuriyet tarihinin en büyük yangını dahil olmak üzere sel afetlerinde, kötü günlerimizde hep yanımızda objektif duruşuyla, yanındaki çalışma arkadaşlarıyla beraber son derece Antalya'mıza kazandırılmış bir kanal otuz yaşında. Çok kolay değil. Kısacası Kanal V ekibine teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Antalyalılar sizden her zaman olduğu gibi yine objektif bakışınızı, duruşunuzu görmek istiyorlar. Ben bu vesileyle sevgili hemşehrilerim adına da Kanal V televizyonunu daha nice otuz yıllara diyorum.
Kanalımızın tek konsepti var, Antalya. otuz yıl dile kolay, yoğun programları içerisinde başkanım sağ olsun vakit ayırıp kanalımızı ziyaret etti. Çok sağ olun ziyaretiniz için, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Antalya için çalışıyoruz.